Boğalar kırmızıdan nefret etmez. Çünkü zaten renk körüdürler. Onlar aslında matadorun hareketlerine sinir olup saldırırlar. Vikinglerin boynuzlu kaskları yoktu. Bugünkü Viking imajı aslında 19. yüzyılda bir opera için yaratılan kostümden ibaret. Tok karnına yüzmenin bir zararı yoktur. Kramp girmesine de sebep olmaz. Dolu bir mide yalnızca kondisyonunuzu düşürür, o kadar. Beynimizin sadece %10'unu kullandığımıza dair inanış yanlıştır. Beyindeki her hücre önemlidir ve bir işleve hizmet eder. Muz ağaçta yetişmez. Büyük bir bitki olduğu için ilk bakışta ağaca benzetilebilir. Ama ağaç değildir. Maymunlar muz ağaçlarına çıkıp daldan dala atlamazlar. Dilin farklı bölümlerinin farklı tadları aldığı doğru değildir. İddia edildiği gibi dilde sadece tatlıyı, tuzluyu, ekşiyi algılayan bölümler yoktur. Ampulü icat eden kişi Edison değildir. Keza elektriği de Edison icat etmedi. Edison ampulü geliştirerek bugün kullandığımız hale yaklaştırdı. Uyur gezer birini uyandırmak abartıldığı kadar tehlikeli değildir. Evet, uyandırdığınızda korkacaktır ama bir süre sonra sakinleşeceğinden emin olabilirsiniz. Napolyon sanıldığı gibi kısa biri değildi. 1.69 olan boyu uzun olmasa bile kısa da sayılmaz. Özellikle de yaşadığı yılları göze alırsak. Çin Seddi uzaydan görünmez. Bunu zamanında Çinli bir astronot söylemiş. Ancak doğru olmadığı NASA'nın fotoğraflarıyla kanıtlandı. Yarasalar kör değildir. Gece görüşleri çok iyi olduğu söylenemez. Ama bu açığı kafalarındaki doğal radarla kapatırlar. Jiletle tıraş etmek kılların daha sert veya kalın çıkmasına neden olmaz. Bukalemunlar bulundukları ortama göre renk değiştirmezler. Evet, renk değiştirme yetenekleri vardır. Ama ısı, ışık, iletişim gibi sebeplerden dolayı renk değiştirirler. Einstein'ın matematiği kötü değildi. Aksine çok iyiydi. Bir okulun giriş sınavında başarısız olduğu doğru. Ama bunun matematikle ilgisi yoktu. Makarna pişirirken sıvı yağ eklemek makarnaların yapışmasını engellemez. Yağ sadece suyun köpürmesini engeller. Fransa Kraliçesi Marie Antoinette'in fakirlikten yakınan halk için ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler dediği doğru değildir. Köpekler dillerinden terlemez. Çünkü orada ter bezi yoktur. Köpekler patilerinden terler. Çünkü sadece orada ter bezleri vardır. Şeytan cehennemin yöneticisi değildir. Hiçbir kutsal kitapta böyle bir bilgi yer almaz. Bekaret kemeri doğru ama söylendiği gibi sefere giden askerlere eşleri tarafından takılmazdı. Namus budalası kadınlar tarafından mastürbasyonu engellemek için kullanılıyordu. Yutulan bir sakızın mide tarafından 7 yılda sindirildiği doğru değildir. Sakız da normal bir sürede sindirilir. İnsanlarla dinozorlar aynı dönemde yaşamadı. Dinozorlarla aramızda 63 milyon yıl var. Tabii ki onlar bizden önce yaşadı. Frankenstein yaratığın ismi değil, onu yaratan kişinin ismidir. Daha doğrusu soyadıdır. Victor Frankenstein. Romalıların şölenlerde yiyip yiyip sonradan kustukları doğru değildir. Suya bir tutam tuz atmak daha hızlı kaynamasını sağlamaz. Yaşlı fillerin ölmeye yakın fil mezarlığına gittikleri doğru değildir. Kurbağalardan sihir bulaşmaz ama elinde sihir olan biriyle tokalaşmak bulaştırabilir. İnsanın sadece 5 duyusu yoktur. Açlık, tokluk, denge, acı hissetme gibi 20'ye yakın duyusu vardır. Ayçiçekleri güneşin konumuna göre yön değiştirmez. Her zaman doğuya bakarlar. Zaten bunun için diğer adı da güne bakandır.
Televizyonu yakından seyretmek gözleri bozar. Yanlış. Bu aslında renkli televizyonun piyasaya çıktığı ilk yıllarda dile getirilen ve dayanağı olmayan bir iddiadır. Kendimizi kötü hissettiğimizde C vitamini alırsak hastalanmayız. Yanlış. Yapılan pek çok araştırma gösteriyor ki virüs bünyenize girdiyse C vitamini alsanız dahi soğuk algınlığına yakalanabilirsiniz. Anne kuş yuvada yokken yavrulara dokunursanız anneleri onları terk eder. Yanlış. Kuşların koku alma duyusu yavrulardaki insan kokusunu algılayacak kadar gelişkin değildir. Ne olursan ol yine gel sözü Mevlana'ya aittir. Yanlış. Bu aslında Ebu Said'i Ebul Hayr adında bir şaire aittir. Akaryakıt istasyonlarında cep telefonu kullanmak tehlikelidir. Yanlış. Bugüne kadar tek bir akaryakıt istasyonunda bile cep telefonundan kaynaklanan bir patlama veya alev alma vakası yaşanmamıştır. Sushi Japonca çiğ balık demektir. Yanlış. Sushi Japonca'da ekşi pirinç anlamına gelir. Deve kuşları bir şeyden korktuğunda başlarını kuma gömer. Yanlış. Aslında yumurtalarını gömmek için toprağa kazarlar. Yumurtaları sık sık kontrol ettikleri için kafaları hep aşağıdadır. Bu da kimi insanlar tarafından yanlış anlaşılmıştır. Akıllı telefonları gece şarjda bırakmak piline zarar verir. Yanlış. Akıllı telefonlar pil dolduğunda şarj olmasını kesecek kadar akıllıdır. Atmosfere giren her meteor sürtünmeden ötürü ateş topuna dönüşür. Yanlış. Dünyaya düşen bazı meteorların üzerinde hala buz tabakası olduğu görülmüştür. Soğuk algınlığınız ilerlediğinde antibiyotik almak işe yarar. Yanlış. Soğuk algınlığının sebebi virüslerdir ve antibiyotik virüslere hiçbir şey yapmaz. Kara sineklerin ömrü 24 saattir. Yanlış. Kara sinekler 25-30 gün süreyle yaşarlar. Hazreti Adem ile Hazreti Havva yasak elmayı yedikleri için cennetten kovuldular. Elma kısmı yanlış. Kur'an-ı Kerim dahil tüm kutsal kitaplarda yasak meyve olarak geçer. Özellikle elma diye belirtilmez. Güneş sisteminde 9 gezegen vardır. Yanlış. Plüton gezegen olma özelliklerine sahip olmadığı için 2006'dan bu yana gezegen sayılmıyor. Dolayısıyla Güneş sisteminde 8 gezegen var. Tavşanlar havuca bayılır. Yanlış. Bu sadece çizgi filmlerde böyledir. Tavşanlar aslında yeşillik ve saman yemeyi sever. Artık Yahoo sitesini kullanan kalmadı. Yanlış. Yahoo hala dünyanın en çok ziyaret edilen 4. internet sitesi. Evet, dünyanın dedim. İlk üçte ise Google, Facebook ve YouTube var. Soğuk havada alkol almak insanı ısıtır. Yanlış. Alkol tam tersine vücut sıcaklığını düşürür. Sezar salatasının adı ünlü Romalı komutan Jules Caesar'dan gelir. Yanlış. Sezar salatasını Cesar Cardini adında bir İtalyan-Amerikan aşçı 1924 yılında icat etti. Japon balıklarının hafızası 3 saniyedir. Yanlış. Hafızaları kısadır ama o kadar da değil. Bilim insanları Japon balıklarının hafızasının bir ay olduğunu tahmin ediyor. Gemilerin acil durumlarda gönderdiği SOS, Save Our Ship'in baş harfleridir. Yani gemimizi kurtarın. Yanlış. Bu harflerin açılımı yoktur. Morse alfabesinde 3 çizgi, 3 nokta ve 3 çizginin karşılığıdır. Akılda kolay kalması için bu harfler seçilmiştir.
Develer hörgüçlerinde su depolar. Yanlış. Deve hörgücü tıpkı insan göbeği gibi yağdan oluşur ve develer uzun süre aç kaldığında o yağı kullanır. Amerika başkanının konutu olan Beyaz Saray'ın kubbesi vardır. Yanlış. Filmlerde gösterilen daha çok Amerikan Kongre binasıdır. Beyaz Saray binasının kubbesi yoktur. Akıllı telefonları şarj etmek için pilinin tamamen boşalmasını beklemek gerekir. Yanlış. Bu telefonlar lityum iyon pil kullanır ve bu piller her gün şarj edildiğinde daha verimli çalışır. Fareler peynire bayılır. Yanlış. Bu sadece çizgi filmlerde böyledir. Farelerin koku alma duyuları çok gelişmiştir. Bu nedenle onlar için ağır kokular salan peyniri çok sevmeleri mümkün değildir. Fareler şeker içeren meyveleri ve tahılları severler. Bilgisayarın çöpünü boşaltınca çöpteki dosyalar silinmiş olur. Yanlış. Bu dosyalar aslında üzerine başka dosyalar yazılıncaya kadar silinmez. Veri kurtarmaya yönelik ve çok da yaygın olan programlarla bu dosyalar geri getirilebilir. Çok şeker yemek şeker hastalığına neden olur. Yanlış. Şeker yemekle diyabet arasında bir ilişki yoktur. Ana neden genetiktir. Kristof Kolomb dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlamak isterken yanlışlıkla Amerika kıtasını keşfetti. Yanlış. Kristof Kolomb'un yaşadığı dönemde zaten dünyanın düz olduğunu iddia eden kalmamıştı. Kelebeklerin ömrü bir gündür. Yanlış. Sadece birkaç tür kelebek bu kadar kısa ömürlü olabilir. Ama kelebeklerin ortalama ömrü bir aydır. İçinde bulunduğunuz kış aylarında bir kere grip olursanız bir daha grip olmazsınız. Yanlış. Farklı grip virüsleri olduğu için birine karşı bağışıklık kazansanız dahi aynı kış bir diğerine yakalanabilirsiniz. Mescid-i Aksa'nın sarı renkte kubbesi vardır. Yanlış. O aslında Mescid-i Aksa'nın hemen yanında bulunan Kubbetüs Sahra'dır. Türkçesi en uzak mescit olan Mescid-i Aksa'yı ise şu an fotoğrafta görüyorsunuz. İnsan günde 8 bardak su içmelidir. Yanlış. İnsanların su ihtiyacı kilosuna, ne kadar aktif bir yaşam sürdüğüne, yaşadığı yerin sıcak veya soğuk olmasına, hatta giyimine, hatta ve hatta meyve sebze sevip sevmemesine göre farklılık gösterir. Mac bilgisayarlara virüs bulaşmaz. Yanlış. Mac'ler de PC'ler gibi virüs tehdidi altındadır. Ancak Mac'te virüs tehlikesi daha düşüktür. Çünkü virüs yazan programcılar çok daha fazla bilgisayarı etkilemek için PC'lere bulaşan virüs yazarlar. Köpekler dünyayı siyah beyaz görür. Yanlış. Köpekler de renkleri görür ama göz yapılarından ötürü renkleri bizim kadar parlak göremezler. Cinderella cam ayakkabılar giyer. Yanlış. Orijinal Fransız versiyonunda Cinderella sincap kürkünden yapılmış beyaz ayakkabılar giyiyordu. Denizlerde oluşan gelgit ayın çekim gücünden dolayı olur. Yanlış. Bu doğa olayının gerçekleşmesinde ayın çekimi kadar dünyamızın çekimi de eşit oranda etkin rol oynar. Ünlü Fransız deniz bilimci Kaptan Cousteau Müslüman oldu. Yanlış. Kaptan Cousteau Müslüman olmadı ve cenazesi kilisede yapılan bir törenle defnedildi. Evet, bu çok yaygın bir inanış ama açıklama bölümünde ilgili kaynakları bulabilirsiniz. Bağışıklık sistemimiz zayıfladığında soğuk algınlığına yakalanırız. Yanlış. Vücudumuza soğuk algınlığı virüsü girdiğinde bağışıklık Bağışıklık sisteminin zayıf veya güçlü olmasının pek bir önemi yoktur. Cep telefonları kanser yapar. Ne doğru ne de yanlış. Bu konuda yapılan pek çok araştırma var ama hiçbiri net bir şey söyleyebilmiş değil. Yani henüz net bir şey bilmiyoruz. Newton altında oturduğu ağaçtan kafasına düşen bir elma sayesinde yerçekimi kanununu buldu. Yanlış. Newton ağaçtan düşen elmalardan esinlendi ama o elmalardan hiçbiri kafasına isabet etmedi.